O sinirlenmeye başladım bak.
İlk ben başlıyorum arkadaşlar. Evet. İyi izleyin.
PlayStation beş oynuyoruz. <laughs>
Aha!
Bu çekilmez ki.
Bu neyse?
Başlıyoruz arkadaşlar.
bir liram burada.
Ne oluyor? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber cezalı oyun oynayacağız arkadaşlar. Cezalı oyun derken şöyle bir şey. İki tane cezam var, kameraman çeksin. Pul biber, limon, yirmilik, birlik, yirmilik, birlik, ellilik, birlik, yüzlük var. Şimdi oyunumuz budur.
Budur yani.
Şu an beni çek.
Çek baba.
Şöyle hızlı bir şekilde bunu çektik ya mesela böyle. Eğer hangisinde durduruyorsak böyle yavaş yavaş hangisinde durdurursak dökülmeden su dökül ama su tabii ki de dolu olacak birazdan. Dolu oldu mu dökülürse su zaten bu aynen ıslanacak.
Eriyecek bura zaten.
Islandığı için de çekemeyeceğiz.
Kopacak.
Ve hangisinde durursa, eğer boşlukta durursa bir şey yapmayacak.
Kopacak.
Eğer ki paranın üstünde durursa veya da acının üstünde durursa cezanın üstünde orada onu yiyecek veya da parayı alacak.
Ceza yiyecek.
Budur. Evet, bekletmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar ben başlıyorum. Şu an
Heyecan var mı Yusuf?
hızlı bir şekilde heyecan, ho karizma nasıl bir şey?
Heyecan mı var?
Hadi.
Bir milyon gelme oğlum. Evet. Evet. Ah, elli milyon.
elli değil bakalım elli mi?
elli lira.
Evet, elli lira. elli lira malim arkadaşlar. elli milyon, elli milyon. Evet, sıradaki Serkan, geç bakayım. Evet.
Arkadaşlar benim de hedefim yüz lira.
Hedefi yüz lira. Bakalım yapabilecek mi? Hızlı bir şekilde.
Kim yüz milyonluk olmak ister? Kim yüz liralık olmak ister?
Hedefim pul biber.
Hadi hızlı ol, hadi hadi hızlı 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 hızlı, evet evet.
Hedefim, hedefim.
Evet evet. Çek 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 çek.
Hedefim pul biber.
Pul biber, pul biber. Yakın çekim, pul biber. Evet.
Hay hayaller yüz lira.
Serkan'cığım buyurun.
Hayaller yüz lira.
Yok yok, eline alıp da yapabilirsin, sıkıntı yok.
Hayatlar pul biber.
Bak eline döküyorum. Atıyorsun ağzına. Atıyorsun bir cigara. Müptezel bayan harmanın.
Artı on sekiz yiyeceğiz. Artı on sekiz yiyeceğiz. Hadi.
Duygular
Sen hazır olur musun?
Duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Neyse, ecelden korkanın Su versene su.
Al sen suyu.
Öyle.
Ee, bir sonrakine geçelim.
Öyle. Ver.
Neden öyle?
Sen oğlum şunu içim ya.
Bu içti mi?
Temiz mi lan bu?
Lan içti su içiyoruz evet.
Arkadaşlar bu arada ben iptal oldum.
Ee, ben de ben de sıra. Bakalım ne yapacağız. Allah sonumuzu hayır etsin.
Arda hadi.
İnşallah bana dokunmasa iyi olur.
Bende niye o kadar hemen bitti ya? Ben nasıl bahtsızım ya?
Oh no. Evet, evet, evet. Arda biraz hızlı olur musun? Biz her zaman hızlı olduk. Sen de biraz hızlı ol. Yapabilirsin ya bak şu an paralardasın. O yüzden hızlı olabilirsin.
Adam
Çek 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 yapabilirsin, yapabilirsin.
yirmilik iyi ya, yirmilik.
Evet evet evet. Çek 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 çek.
bir lira bir lira bir lira.
Arda hızlı olsun hadi.
yüz lira çekecek oğlum bu.
Evet, yüz liraya aldım.
Yani
Geri Serkan'a geç.
hadi görüşürüz. Video boş.
Evet. Sen... Evet arkadaşlar sıra benden geçti. Ben de yapıyorum şu an.
Yapıyor. Oğlum herkes benden iyi lan.
Limon hayırlı. Şu, şu an ağzını açtı kendini.
Evet.
Ben de diyorum evet.
Sen niye döküyorsun? Ben de yarım Allah Allah. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Tamam uzatma hadi.
Ağzına dedim Allah sen veremem. Limon parası kaç para? Kilosu.
Tamam yeter. Cringe oluyor bak video.
Hmm.
Artı on sekiz lira.
Evet. Diğer yarışmacıya geçelim. Hmm.
Artı on sekiz lira.
Evet. Diğer yarışmacıya geçelim.
Arkadaşlar bu sefer hedefim bir lira.
Başla başla hadi başla.
yüz liraya. <laughs>
<laughs> yüz lira çektim.
Evet hadi başla.
Cepte o.
Hedefim acı biber.
Hedefim. Ya Allah limonu gelsin yeter.
Ee, bunu da doldurdum sonuna kadar.
Abi çekil bak.
Haberdik. Hadi hadi az kaldı.
Çekilir bak.
Sen kanter içinde kalabilirsin.
Yakın çekim bana.
Acı biber.
Bak limonu çek limonu.
Hadi. Oğlum ecele koyma bak hadi.
yirmilik mi geliyor? Oo.
Çek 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 çek.
Oo.
Hedefim bir lira oğlum.
Çek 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 çek. Hızlı hızlı hızlı. Ama ama sen çok yavaşsın. Hızlı ol.
Aşağı düşecek. <laughs>
Tamam tamam. Hedefi bir liraydı ve bir lira aldı. Tosuncuk. Evet.
Hikayede yanan ben oldum.
Diğer Arda'ya geçeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar Arda başladı evet. Beyin.
Pul biberi yemek istedim. Yedim. <laughs>
Yani adam istiyor ha.
Neyse boşver.
Evet, yakın çekin alalım.
Tamam yeter.
Evet.
Yeter. Benim de bir liram burada.
Bana geçiyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Geldik.
Var mı bir şey diyeceğin Serkan? Uza uzatmadan ama uzatmadan.
Var. Tamam. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz böyle içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız altta videoya like atıp abone olup bize destek olabilirsiniz.
Eğlencenin dibine vurduk ve paranın da dibine vurduk. Yani ve iyice bir bak ben yüz birinci
Evet, paramızı gösteriyoruz. elli ben.
Benim de bir liram var.
olan da bir lirayı da almışlar.
Aha burada.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Biz sizi seviyoruz. İyi seyirler, e, görüşürüz.
İyi, iyi.